Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi, koronavirüs aşısı öncesi ağrı kesici kullanımı hakkında uyardı. Antienflamatuar özelliği bulunan ağrı kesicilerin kullanılmaması gerektiğini söyleyen doktor, bu ilaçlar bağışıklığı azaltabilir dedi. Koronavirüs aşısının daha etkili olması için aşı öncesi bu tür ayrıntılara dikkat etmeli, kullanmadan önce muhakkak hekime danışılması gerektiğini de ekledi. Pek çok kişi Covid on dokuz pandemisinden önceki hayatlarına geri dönmek için can atıyor ve aşılar sayesinde bunun gerçekleşeceğini umuyor. Fakat bilim insanları aşılama programlarının başlamasıyla maskelerimizi atıp normal hayata geri dönemeyeceğimiz konusunda uyarılarda bulunuyor. Koronavirüs aşılarının bunu çok daha kısa bir sürede başarmasını umuyoruz. Sonuçları açıklanmaya başlayan bazı Covid aşı deneylerinde yüzde doksan verimliliğe ulaşılması, pek çok kişinin kısa sürede sosyal mesafe ve maske gibi önlemlere ihtiyacımız olmayacağını düşünmesine yol açtı. Birçok ülkede başta yaşlı ve sağlık çalışanları olmak üzere yüz binlerce kişi Covid on dokuz aşısı olmaya başladı. Bazı bilim insanları ise günlük hayatta sıklıkla kullanılan ağrı kesicilerin aşının etkisini azaltabileceğini yönünde açıklamalarda bulundu. Bazı ağrı kesicilerin bağışıklık yanıtını azaltabildiğini ifade eden Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Doktor Levent Akın, dünyada çok çeşitli ağrı kesiciler var. Bu ağrı kesicilerin bir kısmı doğrudan beyinde ağrı merkezini etkiliyor. Bazıları ağrıya neden olan iltihabi durumu engelliyor. Bazı ağrı kesiciler de bağışıklık maddelerinin bölgeye gelmesini azaltıyor. Bunlar bağışıklığı azaltıyor diye konuştu. Covid on dokuz aşısı yaptıran kişilerin hekim kontrolünde ağrı kesici kullanması gerektiğini hatırlatan Doktor Levent Akın, şu uyarılarda bulundu. Koronavirüs aşısı sonrası kişilerin hangi ağrı kesicileri kullanacaklarına dair öneriler veriliyor. Kişilerin buna sıkı sıkıya uymaları gerekiyor. Bizim antienflamatuar dediğimiz ilaçlar bir miktar bağışıklık yanıtını azaltabilir. O nedenle antienflamatuar özelliği olmayan, sadece ağrı kesici özelliği bulunan maddeleri kullanmalarını öneriyoruz. Aşı olan kişiler kolunda ya da vücudunda ağrı ve halsizlik gibi durumları hissettiği zaman hastanede aşıyı uygulayan hemşire ya da hekime danışsınlar uyarısında bulundu. Aşı konusunda halka yönelik belgeler hazırladıklarını anlatan Doktor Akın, bununla ilgili bilgiler Sağlık Bakanlığı'nın korona ile ilgili sayfasında var. Belki bu broşürleri aşı olan kişilere de vermemiz gerekecektir. Tüm ağrı kesicileri bağışıklığı baskılamıyor.